Merhaba değerli öğretmenler. Fenomen Bilim Kulübü olarak hazırladığımız bu pratik uygulama kılavuzuna hepiniz hoş geldiniz. Bu sunumda 7. sınıf rehberlik dersinin önemli konularından biri olan Durumlar Değişik'i ele alacağız. Amacımız bu dersi sınıflarınızda nasıl hem çok daha verimli hem de öğrenciler için çok daha keyifli hale getirebileceğinizi size adım adım göstermek.
O zaman hadi hemen işin özüyle başlayalım. Kazanımımız ne? Hedefimiz aslında çok net. Öğrencilerimize akademik hayatlarında karşılarına çıkabilecek o beklenmedik ani değişikliklere karşı pratik ve uyumlu davranışlar sergileme becerisi kazandırmak. Unutmayalım, bu sadece bir ders konusu değil. Bu onlara hayat boyu lazım olacak bir esneklik ve problem çözme yeteneği aşılama fırsatı.
Peki, bu 40 dakikalık derste bizi neler bekliyor? İşte yol haritamız bu şekilde. Hazırlıktan sunuma, sınıf içi o eğlenceli etkinliklerden, değerlendirme ve takibe kadar her adımı birlikte tane tane ele alacağız.
Evet, ilk durağımız giriş. Yani bu dersle öğrencilerimize tam olarak neyi hedefliyoruz, ne kazandıracağız? Aslında amacımız onlara uyum sağlamanın ne demek olduğunu ve bunun akademik başarı yolunda neden bu kadar kritik, bu kadar önemli olduğunu göstermek.
Yani kilit nokta şu, soyut kavramlardan uzaklaşıyoruz, onlara gerçek hayatta karşılarına bir sorun çıktığında, "Hah, işte bunu kullanabilirim" diyebilecekleri pratik ve somut adaptasyon becerileri sunmak istiyoruz.
Harika. Şimdi gelelim işin biraz daha pratik kısmına, yani mutfağına. Ders için sınıfı nasıl hazırlayacağız ve o çok önemli ilk 10 dakikalık sunumu nasıl en etkili şekilde yapacağız? Hadi bakalım. Derse girmeden önce şöyle bir 5-10 dakikalık hazırlık yeterli olacaktır. Senaryo kartlarınız, plan şablonlarınız, kontrol listeniz elinizin altında olsun. Sınıfı da hemen 4-5 kişilik gruplara ayırırsanız süper olur. Çünkü bu düzen daha ilk andan itibaren işbirliği ve etkileşim için harika bir zemin hazırlayacaktır.
Ve unutmayın, en önemli kural, sunumunuz en fazla 10 dakika. Neden mi? Çünkü hepimiz biliyoruz ki asıl öğrenme, öğrencilerin bizzat katıldığı etkinliklerde oluyor. O yüzden lafı çok uzatmadan onlara bol bol zaman ayırmak istiyoruz.
Peki bu 10 dakikayı nasıl dolduracağız? İşte size 4 adımlık harika bir akış. Önce hayatın içinden bir soruyla başlayın. Sonra 3 ana stratejiyi verin, hemen arkasından kısacık bir örnekle somutlaştırın ve hadi bakalım şimdi sıra sizde diyerek etkinliğe geçiş yapın. Bu kadar basit.
Ve geldik en heyecanlı, en hareketli bölüme. Öğrencilerin öğrendiklerini pratiğe dökeceği, enerjinin tavan yapacağı o interaktif sınıf uygulamaları. Derse şöyle hızlı bir başlangıç yapmak için tahtayı ikiye bölün ve sadece 5 dakikalık bir beyin fırtınası başlatın. Bir tarafa akıllarına gelen beklenmedik durumları, diğer tarafa ise bunlara karşı ne gibi çözümler üretebileceklerini yazmalarını isteyin.
İşte dersin tam kalbi bu etkinlik. Öğrenciler gruplar halinde ellerindeki senaryo kartlarındaki gerçekçi sorunlara kafa yoracaklar. Bu sırada hem eğlenecekler hem de öğrendiklerini somutlaştırma fırsatı bulacaklar.
Bu senaryoların çeşitliliği gerçekten çok önemli. Dikkat ederseniz sadece sınav tarihi gibi lojistik sorunlar yok, motivasyon düşüklüğü gibi daha içsel, daha duygusal zorluklar da var. Bu da öğrencilerin konuyu çok daha bütünsel bir şekilde ele almalarını sağlıyor. Peki sizin bu noktadaki rolünüz ne? Aslında bir bilgiyi aktaran değil, bir kolaylaştırıcı olmak. Gruplar arasında dolaşın ve peki ilk adım ne olmalı ya da bu plan sizce ne kadar gerçekçi gibi sorularla düşüncelerini daha da derinleştirmelerine yardımcı olun. Eğer vaktiniz kalırsa iletişim becerilerini pekiştirmek için harika bir fırsat daha var. Rol canlandırma. Birkaç gruptan çözümlerini canlandırmalarını isteyin. Mesela bir öğrencinin öğretmenine bir sorunu nasıl açıkladığını oynamaları gibi. Bu hem çok eğlenceli hem de çok öğretici olacaktır.
Grup çalışmasının o güzel enerjisinden sonra şimdi rotayı bireysel farkındalığa çeviriyoruz. Bu bölümde her bir öğrenci öğrendiklerini alıp kendi dünyasına taşıyacak ve bu becerileri kişisel hale getirecek.
Her öğrencinin önüne bu basit ama gerçekten çok güçlü şablonu koyun ve 10 dakikalarını ayırmalarını isteyin. Kendi başlarına gelebilecek bir durumu hayal edip ona karşı kişisel bir eylem planı oluşturacaklar.
İşte tam bu aşamada onlara akademik bağımsızlığın temel taşlarından biri olan öz izleme kavramını tanıtabiliriz. Yani kendi kendinin yöneticisi olabilme becerisi. İşte tam olarak bu. Dersi bitirirken onlara bu pratik kontrol listesini verin. Bu liste zor bir durumla karşılaştıklarında hızlıca kendilerini kontrol etmeleri için bir nevi acil durum rehberi gibi işlev görecek.
Harika, ders bitti. Peki ya sonra? Şimdi de bu yeni kazanılan becerilerin kalıcı olmasını nasıl sağlarız, öğrencilerin gelişimini nasıl gözlemleriz ve onları nasıl desteklemeye devam ederiz? Gelin buna bakalım.
Resmi bir sınav yapmaya hiç gerek yok. Bunun yerine grup çalışmaları sırasında bu basit, gözleme dayalı rubriği kullanabilirsiniz. Bu size her bir öğrencinin hangi alanda ne kadar ilerleme kaydettiğine dair hızlı ve pratik bir fikir verecektir.
Peki bu becerileri nasıl canlı tutarız? İşte size birkaç harika fikir. Haftada bir kısacık 5 dakikalık sohbetler düzenleyebilirsiniz. Hatta sınıfa öğrencilerin parlak fikirlerini atabileceği bir uyum kutusu koyabilirsiniz. Böylece öğrenme o 40 dakikayla sınırlı kalmış olmuş olur.
Ve son olarak bu dersin etkisini zirveye taşımanızı sağlayacak bizim altın ipuçları dediğimiz son notlarımıza geldik.
Evet, size özel birkaç son tavsiye. Sunumu kısa tutun ki uygulamaya bol bol vakit kalsın.
Öğrencilerin kendi hayatlarından örnekler vermesini mutlaka teşvik edin. Bu dersi onlar için gerçek kılar. Ve en önemlisi, başarısız olan planları birer öğrenme fırsatı olarak görün. Hatta belki küçük bir oyunlaştırmayla en iyi plana puan vererek rekabeti tatlı bir eğlenceye dönüştürebilirsiniz.
Ve sunumu bitirirken sizi şu düşünceyle baş başa bırakalım. Bu rehber harika bir başlangıç noktası, bir iskelet. Peki siz bu iskeleti alıp kendi sınıfınızın o eşsiz ruhuna ve ihtiyaçlarına göre nasıl daha da zenginleştirebilir, nasıl daha da geliştirebilirsiniz?